Sizden biri Allah'ın kendisine mal ve yaratılış yönünden üstün kıldığı birine bakacaksa üstte olana bakmasın, altta olana baksın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sizden biri Allah'ın kendisine mal veya yaratılış yönünden üstün kıldığı birine bakacaksa kendisinden iyi olana bakmasın, kendisinden altta olana baksın diyor. Çünkü bu Allah'ın nimetini küçümsememek için en uygun olan davranıştır diyor. Yani bu ilim konusunda olsun, yaratılış konusunda olsun, birine Rabbim boy vermiş, cüsse vermiş, birinden almış. Birine Allah azze ve celle mal vermiş, birinden almış. Birinin yüzüne bakıyorsun ay gibi, bakmaya doyamıyorsun. Bir başkasının yüzüne bakamıyorsun. Allah birine vermiş, birine vermemiş. Yani bazısını bazısına Allah azze ve celle üstte kılmış. Şimdi bu dağılımda şeytanın sürekli kula yaptığı şey şudur. Sürekli şeytan üstte olanlara bakmanı sağlar. Yani niçin? Seni şükürsüzlüğe düşürmek için. Çünkü kendinden daha iyileri gördüğün zaman şikayet edersin. Kendi halinden razı olmazsın. Peki Allah Resulü ne diyor? Şeytanın senin ayağını kaydırmasına karşılık Allah Resulü sana şükür üzere kalmanın yolunu gösteriyor. Kafanı yukarıya kaldırma diyor aleyhissalatü vesselam. Kafanı aşağıya indir. Yani senin bir elinde problem varsa iki elinde problem olan adama bak. Senin bir ayağında problem varsa iki ayağında problem olan adama bak. Senin bir ayağında problem varsa sen ayağına değil de iki ayağı sağlam bir maraton koşucusuna bakarsan tabii ki kendi halinden şikayet edersin. Senin bir elinde sorun varsa sen boksöre bakarsan tabii ki sen halinden şikayet edersin. Ama sen iki eli kesilmiş olan, başkası yardım etmeden iş yapamayan adama bakacaksın ki Allah azze ve celle'nin sana vermiş olduğu o nimete şükredebilesin. Onun için bunu hiç unutmayın kardeşler. Şeytan sürekli kafanızı yukarıya çeker. Kendinizden daha iyi olana bakar. Mesela arabayla gidiyorsun yolda diyelim. Allah sana bir araba vermiş. Senin normalde kime bakıp şükretmen lazım? Yolda yaya yürüyen adama bakıp şükretmen lazım. Allah'a hamdolsun ki bunu bana musahhar kıldı demen lazım. Ama sen kendi arabandan 5 model yüksek arabaya bakarsan, ya kardeşim millet dünyayı yaşıyor, biz ne haldeyiz, millet ne halde? Allah'ın sana verdiklerini değil, vermediklerini görmeye başlarsın. Zaten şükürle nankörlük çizgisi de burada başlıyor. Allah'ın verdiklerini görenler genelde Allah'a şükrediyorlar. Ama Allah'ın vermediklerini görenler genelde Allah azze ve celle'ye karşı nankörlük ediyorlar. Kutilel insanu ma ekferah. Kahrolası insan. Ne kadar da nankördür. Yani düşünün, mesela şimdi birini alın karşınıza, ona deyin ki neyin var neyin yok, durumun nedir? Hiç kimse size demiyor elhamdülillah elim var, ayağım var, sıhhatim var, hanımım var, çocuğum var, evim var. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız, rızıklarını saymaya kalksanız sayamazsınız diyor Allah.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız diyor Allah. Onun için bunu bileceğiz kardeşler. Allah'ın bize vermediklerine değil, Allah Azze ve Celle'nin bize verdiklerine sürekli bir şekilde bakacağız ta ki Allah'a karşı nankörlük etmiş olmayalım.